Bize şey yapalım. Kışın kışlaması lazım. Kışın sıcak sen havyarını alıyor. Ama biz sağım yaparak alıyoruz. Oldu. Herifler
Anti-aging özelliği var. Onun haricinde
Vatandaş diliyle söylüyorum. Bazı terimler kullanıyorlar. Diyorum
Bu projemizde biz mersin balığını hedef almıştık. Niçin mersin balığı? Karadeniz'de doğal olarak bulunan tatlı su balıklarından bir tanesi. Geçmişte yasaklara rağmen 92 yılından beri tamamen yasaklanmış. Fakat bugüne kadar yasaklar fayda etmemiş. Nesli neredeyse yok olmuş. 3 türümüz tamamen yok olmuş. 3 tür de can çekişiyor durumda. Biz de hem ekolojik öneminden yola çıkarak hem de ekonomik öneminden yola çıkarak 2011 yılında mersin balığı yetiştirmeye karar verdik. 2011'den bu yana yumurtadan itibaren başladık. Yumurta, yavru aşaması, daha sonrasında büyütmesi, balık sağlığı problemlerinde karşılaşılan darboğazların aşılması için çalışmalar. En son geldiğimiz nokta itibariyle de üretmiş olduğumuz 14-15 yaşındaki balıklarımızdan yeni nesil üretmeyi hedeflemiştik. Bugün itibariyle yeni nesil üretir hale geldik. 4 yıldır yavru üretebilir haldeyiz. Yetiştiricilikte bazı darboğazlarla karşılaşmıştık başta. İlk önce endişemiz yavru alabilir miyizdi? Ama daha sonrasında başarılı yavru üretebildiğimizi gördük. 4 yıldır da istediğimiz dönemlerde, istediğimiz şekilde yavru alabilmemiz ve bu inkübasyon yavru gelişim devrelerini de başarılı bir şekilde sonuçlandırdığımızı gördük. Hatta bu çalışmalarda bakanlıkta yapılan çalışmalara da danışmanlık desteği de vermiş durumdayız. Bu balık niçin değerli? Eti çok kıymetli. Eti esansiyel besin maddeleri bakımından, amino asitler bakımından, yağ asitleri bakımından çok değerli. Onun haricinde derisi çok endüstride kullanılan, tekstil sanayinde kullanılan bir ürün. Hava kesisinden üretilen kolajen oldukça başarılı bir şekilde hem kozmetik sanayinde hem de farklı alanlarda kullanılmış. Geçmişte yayların elastikiyetinin artırılmasında, kırılganlığının azaltılması için kullanılmış ve bugün de artık İleri yüksek teknolojiyle beraber ürün haline getirilebilir durumda. Bunun haricinde havyarı 2000 dolara kadar varabilen oldukça kıymetli ürünlerden bir tanesi. Yaptığımız çalışmalarda hem derisini hazırladık bu konuda çalışacak olanlara. Etiyle ilgili zaten birçok çalışmayı, proje çalışmalarını yürütüyoruz yine fakültemiz altyapısında. Havyarıyla ilgili ilk denemelerimiz oldukça başarılı oldu. Daha önceden bu konuyla ilgili çalışmış arkadaşlarımız vardı. Doğadan balık geldiği dönemlerde havyar işlemiş arkadaşlar. Onların büyüklerinin tecrübesiyle yola çıkarak güzel ürün elde edebildiğimizi gördük. Hatta bu 15 yıllık deneyim sürecince elde etmiş olduğumuz bilgilerle beraber hazırladığımız bir manuelimiz var, kitabımız var. Bu Mersin balığı yetiştiriciliği kitabımızı da hazırladık. Kullanıcıların ilgisine açmış durumdayız. Amacımız bizim bunun özel sektöre kazandırılması. Mersin balıkları alabalıklarla çok benzer çevresel şartlara ihtiyacı var. Bu soğuk su şartlarında yetişen balıklarımız. Yumurtası 15-18 santigrat dereceler arasında inkübe ediliyor, yumurtlanıyor. Yavruların ön beslemesi yine soğuk su şartlarında alabalıklar gibi. Bu da ne demek oluyor? Aslında alabalık çiftliklerinde rahatlıkla mersin balığı yetiştiriciliği yapılabilir. Yaptığımız çalışmalarda ön besleme evreleri oldukça kritik. Yavru aşamasında gösterilmesi gereken hassasiyetler belki bugünkü küçük orta ölçekli alabalık işletmelerinde sağlanamayabilir belki ama 10 gram aşamaya geldikten sonra yaşam oranları çok yükseliyor. Yapılacak aktivitelerde büyüme performansı oldukça iyi, FCR değerleri oldukça iyi. Bu küçük ve orta ölçekli işletmelerde kolaylıkla yavru temin edildiği takdirde endüstriyel bir ürün olarak kullanılabilir. Bugün dünyada mersin balığıyla ilgilenen, yetiştiriciliğini yapan 53 ülke var. Ama ülkemizin bu konuda kotası yok. Kotasının olmaması büyük bir dezavantaj. Elimizde doğamızda olan bir balığın yetiştirilemiyor olması bizim için bir handikap. Bunu eğer özel sektörün el atmasıyla, onların da bu işe yoğunlaşmasıyla bugün neredeyse 2000'e yakın alabalık çiftliğinde çok rahatlıkla yetiştirilebilir. Dünyada yetiştiriciliği en fazla yapılan Karaca Mersin balığı ve Sibirya Mersin balığı olmak üzere iki türümüz var. Öğrencilerimizle beraber bunun hem deneyimlemesini yapıyoruz hem de üretimini yapıyoruz. Mersin balıklarını önemsiyoruz.